Geçen yıl bu aylarda grip ve nezle vakaları neredeyse hiç görülmüyordu. Çünkü korona önlemleri, maske takmak, mesafeyi korumak ve sürekli temizlik sayesinde grip ve nezle virüslerinin yayılması engellemişti. Ancak bu sene maskede yaşanan gevşeme, havaların ani soğumasıyla acil servisler doldu, salgın oluştu. Korona, grip ve nezle birbirine karıştı. Uzmanlar uyarıyor, hem koronadan hem de grip ve nezleden uzak rahat bir sonbahar için maske takmak şart.
Nesi var ufaklığı?
Hasta.
Nezle mi, grip mi?
Burnu falan akıyor, başı ağrıyor.
Baş ağrısı, öksürük var. Çalışıyorum ama şimdi daha önce iki kez Covid geçirdim. Üçüncü, hani şu an hani griple Covid aynı şey.
Acil başvurularımız her geçen gün artıyor. Bizim dün akşamki 3 hastanemizin acillerinin toplam başvurusu 3378.
Nezle mi, grip mi, Covid mi? Acil servisler bu soruyu soran hastalarla doldu. Akan burunlar, baş ağrısı, öksürük, belirtiler hep aynı.
Acillerde yoğunluk var ancak bu yoğunluk bu kez sadece korona şüphesinden dolayı değil, nezle ve grip de kendini göstermeye başladı. Geçtiğimiz sene nezle ve grip çok fazla görünmüyordu ancak bu sene uzmanların söylediğine göre maskede en fazla gevşemenin yaşandığı sene. Bu nedenle yok oldu dediğimiz grip ve nezle tekrar kendini göstermeye başladı.
Baş ağrısı falan sürekli hani böyle bir burun falan silme.
Korona testi de tabii yapılır şimdi, o mu acaba?
Ondan da şüpheleniyoruz. Bakalım yani anlayamıyoruz.
Öksürük falan var çünkü.
Yani.
Maske kullanımının pandeminin başından beri en azaldığı dönemi yaşıyoruz. Bu da bize bir şekilde geri döndü. O da nedir? Bütün üst solunum enfeksiyonları bu dönem pik yaptı.
Ateş, kusma.
Okula gidemedi.
Gidemedik maalesef. Çok
Hastanede acile gelmek zorunda kaldı.
Aynen. Sağlık ocağına bile gidemedik yani. Ateş düşürücüne bile geçmedi yani.
Ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Vallahi şu anda hiçbir fikrim yok yani. İnşallah korona değilizdir yani.
Yoğunluk artışı gözlemliyoruz. Bunda mevsim şartlarının da etkisi var. Etkileşimin de fazla olması sebebiyle maalesef tekrar bir artış eğiliminde vaka sayıları.
Orta alanları boş bırakalım. Sandalyelerde.
Sık sık mesafeyi korumayla ilgili de anonslar yapılıyor. Ancak çocuk bölümünde de bir yoğunluk olduğunu görüyoruz. Yine nezle ve grip şikayetiyle gelenler var. Ne zaman başladı öksürük?
Yani 3 gündür var. 3 gündür ciğerden öksürüğümüz var.
Evde başkasında var mıydı? Bulaşmış olabilir mi?
Yok işte büyüğümde başladı, sonra küçüğüme geçti.
Salgından korunmak için yine maskeye görev düşüyor. Bu yüzden özellikle kapalı ortamlarda çıkartmamak gerekiyor.
Grip, ateşi var, bulantısı oluyor.
Bir de bulantısı var.
Evet. Hı hı.
Kimden geçmiş olabilir sizce?
Vallahi abisi de rahatsızlandı. Ondan mı biraz hava değişikliğinden olabilir.
Abime selam gönderiyorum. Evet.
Ama sana gribi o bulaştırmış, öyle duyduk.
Evet.